Herkese merhabalar. Bugün Phaselis Antik Kenti'ndeyim. Antalya'nın yaklaşık otuz otuz beş kilometre doğusunda, Kemer'e yaklaşık bir beş altı kilometre civarında bir antik kent. Tabii bu antik kenti görünce doğasıyla, deniziyle, kendine has üç tane limanıyla gayet güzel bir antik kent. Şu an gösterdiğim nokta antik limanın olduğu bölge. Tam karşıda mendirekler var. Yani bundan iki bin yıl önce Phaselis Antik Kenti'ne gelen biri olsaydınız buradaki antik limandan inecektiniz. Buradan bu şekilde kıyıya çıkıp buradan Hadrian Kapısı içerisinden şehre girecektiniz. Antik yazar Strabon'a göre Sodimo Dağları ismi verilen bir dağ eteğinde kurulmuş Phaselis. Burada daha evvel Sodimollar diye yerli bir halk var. Bu dağ mı ismini buradaki halktan aldı yoksa bu halk mı dağ ismini verdi? Orası tabii ki meçhul. Burası tabii Anadolu'nun en erken keşfedilmiş arkeolojik alanlarından bir tanesi. Burada on dokuzuncu yüzyılın başlarında İngiliz tüccarlar burayı keşfediyorlar. Milattan önce yedinci yüzyıldan itibaren denizciliğin gelişmesiyle birlikte de tüccarlar yeni limanlar aramaya başlıyorlar. Tabii burası tüccarlar için biçilmiş kaftan. Çünkü üç tane doğal limana sahip, oldukça korunaklı bir kent. Buranın e, kuruluşuyla alakalı da efsanevi, mitolojik bir hikaye var. Buranın kurucusu Rodoslular. Rodos'un e, Limnos kentinde Latios isimli bir tüccar burayı kuruyor. Bu Latios isimli tüccar buraya geldiğinde burada bir e, hayvan çobanı var. Böyle bayağı hayvanları olan bir çoban var. Bu çobandan burayı e, satın almak istiyor altın karşılığında. Ama çoban ben altın istemem, bana tuzlu balık ver deyince üç yüz tuzlu balık karşılığında burayı satın alıyorlar. Bundan sonra şehrin yükselişi başlıyor diyebiliriz. Tabi burası dediğim gibi Pers işgaline uğruyor. Burası da bu Pers işgalinden nasibini alıyor. Daha sonra Büyük İskender'in Anadolu seferinde kenti işgal ediyor ve kent Helenleşmiş oluyor. Büyük İskender burada yaklaşık üç ay civarı kalıyor. Yani burayı herhalde çok beğendi. Beğenmemesi de mümkün değil. Ee, bu şehirde üç ay boyunca konaklıyor. Askerleriyle birlikte kışı burada geçirip buradan sonra Anadolu seferi için Pamfilya bölgesine, yani bugünkü Antalya bölgesine doğru devam ediyor. iki bin yıl önce burada buraya gelmiş olsaydınız az önce dediğim gibi bu kapıdan içeri girecektiniz. Buradaki kapıdaki bu basamaklar bize neyi gösteriyor? Buradan atla girmek şansınız yok. Atla giremiyorsunuz. Sadece yayaların girebileceği bir yer. Bu da bize şehrin protokol kapısı olduğunu gösteriyor. Burada iki bin yıl önce devasa bir kapı vardı. Ee, ve bu kapının ismi Hadrian Kapısı'ydı. Ama bu kapıdan tabii bugün günümüze eser kalmamış. Bu Hadrian da e, az çok herkesin bildiği gibi Edirne'ye ismini veren imparator.
Şehrin ana caddesinden içeriye girdiğimizde yan taraflarda üçer tane böyle basamaklar var. Bu da bu ana sokağın aynı zamanda gösteri amaçlı da kullanıldığını bize gösteriyor. Yani insanlar burayı hem ana cadde olarak kullanmışlar hem de buradaki oturma yerlerinde oturup e, bazı etkinlikleri, gösterileri burada yapmışlar. Sokağın her iki tarafında agoralar var. Şehrin pazar yeri. Çünkü Phaselis gerçekten ticaret olarak çok gelişmiş bir şehir. Hatta antik dönemde Phaselis'teki ticaret o kadar gelişmiş ki Phaselis fedakarlığı diye bütün antik devletlerde bilinen bir deyim ortaya çıkmış. Bu deyimin sebebi de Phaselis'teki yapılan ticaretlerde e, indirimli ürün alabilenler Phaselis fedakarlığı diye bir isim ortaya koymuşlar. Yan taraflarda agora yapılarını görüyorsunuz. Buralar pazar. Şu ileride devasa bir yapı var.
Abi arkasında numarası yazıyor on sekiz.
Buradaki heykel kaidelerinin üzerinde bir zamanlar heykeller vardı. Şehrin kurucuları, önemli insanlarına ilişkin heykeller bulunmaktaydı. Tabii bu heykeller günümüze gelmemiş. Günümüze gelenlerin bir kısmı da Antalya Müzesi'nde sergileniyor. Yani şehirle birlikte Antalya Müzesi'nde gezerseniz tamamlayıcı bir etkisi olur diyebiliriz. Burada da keza aynı şekilde her iki tarafta şehrin agoralarının bulunduğu bölgeler. Buradaki bu büyük yapı e, şehrin çok ticaretinin çok geliştiğini söylemiştim başta. Tabii bu ticaretin gelişmesi nedeniyle burada satılan malların depolanması için de bir yere ihtiyaç duyulmaktaydı. Bu binalarda bu depolama işlevi gören binalar. Yani şehirde satılan malların depolandığı yerlerde bu binalar gerçekten de bayağı büyük binalar yapmışlar bu depolama ihtiyacı için. Tabi buraların hepsi üstü kapalı binalar. Normalde bunlar zamanla tabii ki bu binalar yıkılmış. Evet, şimdi şehrin ana, ana caddesinden doğru devam ediyoruz. Yine sağımızda solumuzda çeşitli yapılar mevcut. Evet, şehrin ana caddesinden girdiğimizde solumuzda kent latrinası bulunuyor. Latrina da o dönemki umumi tuvalet demek. Şimdi içerisine bir bakalım.
Evet, burası kent latrinası. Tabii latrina olduğuna ilişkin günümüze pek bir şey kalmamış. Tuvalet taşları falan günümüze gelmemiş. Ama şöyle bir taban mozaiği. Latrinalar şehirlerde aslında çok önemli yerler hamamlarla birlikte. Zaten hamamla şu yan taraftaki yapı hamam yapısı, burası tuvalet, e, latrina dediğimiz yapı. Buralar şehrin sosyal yaşamı için oldukça önemli yerler. Burada insanlar tuvalet ihtiyaçlarını yaparken aynı zamanda sohbet, muhabbet ve saatlerce süren bir şey. Yani böyle girip on dakika işimi halledeyim çıkayım olayı yok. Böyle bir saat adamlar burada böyle oturup sohbet ediyorlar. İşte siyaset, politika ya da o günün konuları neyse bunları konuşuyorlar. Tabii burada bölmeler yok. Burası tamamen herkes yan yana oturup buradan faydalanıyor diyebiliriz. Latina'dan bu şekilde çıkalım. Buradan şöyle tekrar limana bakan ana caddeyi göstereyim. Bu cadde gerçekten çok güzel bir cadde. İnsanların sık sık fotoğraf çektirmek için de durduğu gayet güzel bir cadde. Şöyle devam edelim. Şehrin ana caddesinden girince sağ tarafınızda şehrin agorası bulunmakta. Bunu bu şekilde detaylı anlatıyorum ki yolu düşenler olursa geldiklerinde gezdiği yerleri anlayarak, bilerek gezebilsinler diye. Buradan aslında devam edip ileriden sağdan şehir agorasının daha güzel gözüktüğü bir yer var. Oraya doğru götürecektim ama arkeologların çalışmalarından dolayı burayı kapatmışlar. Güvenlik önlemlerinden dolayı ondan mütevellit buraya giremiyoruz. Burada bazı heykel kaideleri var. Burada bazı yazıtlar var. Burada heykel kaideleri var. Şuradan da antik tiyatronun olduğu bölüme doğru çıkabiliyoruz. Şimdi Phaselis isminin e, nereden geldiğini ben anlatmaya çalışayım. Phaselis isminin aslında nereden geldiği tam olarak bilinmiyor. Anadolu'daki bazı şehirlerin isimlerindeki harflerden kökenin ne olduğunu az çok anlayabiliyoruz. Mesela işte N D harfi yan yana geldiği zaman ya da iki S harfi, mesela N D dediğimiz zaman Arikanda gibi, işte iki S Sagalassos, Termessos gibi bunların işte Luvice kökenli olduğu anlaşılabiliyor ama Phaselis ile ilgili isminin hangi dilden geldiği tam olarak tespit edilememiş. Bazıları Phaselis'in Fasilos, yani Yunanca fasulye demek, bugünkü bizim dilimize de Fasilos'tan fasulye olarak geçmiş. Bundan dolayı yine fasulyeden gelmiş olabileceğini söylüyorlar ama şehir öyle fasulyeleriyle falan meşhur bir şehir olduğu bilinmiyor. Yani onunla ilgili de herhangi bir bilgi yok. Karşıda şehrin küçük hamam yapısı var. Hamamına girelim. Evet. Burada hamamın bir güzelliği var. Hipokaust sistemini tam olarak anlayabiliyoruz. Normal şartlarda hamamın zemini bu görmüş yerden yaklaşık bunlar bir metre yüksekliğe kadar çıkabiliyor. Bu e, künklerin üzerinde bir zemin vardı. Bu künklerin arasında sıcak su dolaşıyordu. Bu sı- sıcak su bu hamamın ısıtılmasını sağlıyordu. Hipokaust sistemini de net olarak görebileceğimiz bir hamam yapısı. Evet, şu an Phaselis'in küçük hamamını sizlere göstermeye devam ediyorum. Hipokaust sisteminden bahsetmiştim. Tam burada hipokaust sisteminin nasıl bir sistem olduğunu anlamak daha kolay. Aşağıda gördüğünüz yuvarlak pişmiş topraktan yapılan yaklaşık bir metrelik yükseklik üzerine düz zemin yapılmış. Normal şartlarda hamamın zemini şu üst taraftaki kısım. Bunlar yerin altında kalıyor. Bunları normal şartlarda göremiyordunuz. Bunun altında bu e, yuvarlak küplerin etrafında sıcak su gezinmek suretiyle hamamın ısıtmasını sağlamış oluyordu. Burası muhtemelen sıcaklık kısmı olduğu için ocak da bu tarafa yakın oluyor. Burası da hamamın ılıklık kısmı. Buradan ayrı bir kapıdan tekrar bu şekilde giriyoruz. Burada da keza aynı şekilde hamamın normal zemini bu noktadayken biz şu an hipokaust sisteminin altındaki zemini görebiliyoruz. Hamam yapısından çıkıp etrafını da size bir göstereyim. Evet, heh, şu şekilde anlayabiliyoruz hamamın yapısını. Burası hamamın frigidarium kısmı, yani soğukluk kısmı. Burayı çekebilmek için bayağı yüksek bir yere çıktım. Bura frigidarium kısmı. Buradan geldiğiniz zaman Şu ileriye az önce göstermiş olduğum tepidaryum ılıklık kısmına geliyorsunuz ve burada da sıcaklık kısmı var. Sıcaklık kısmında da ılıklık kısmındaki gibi aynı hipokaust sistemi yapılmış. Peki hamamın her iki tarafında da bu künkler olduğuna göre bu hamam nasıl iki tarafı birden, birisi ılıklık olabiliyordu, birisi sıcaklık, yani ısıları nasıl ayarlanıyordu derseniz, ocaklık denilen bölge hamamın sıcaklık bölgesine yakın yapılıyordu. İlk başta ısı sıcaklık kısmına yayılıyordu hamamın. Daha sonra ılıklık kısmına doğru ilerliyordu. Bundan dolayı sıcaklık kısmı her zaman daha sıcak, ılıklık kısmı da bir tık daha ılık kalmış oluyordu. Şimdi buradan antik tiyatroya doğru çıkacağım. Video çok uzamasın. Antik tiyatroyu da ayrı bir video olarak aktarmış olalım. O şekilde devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.